Ölümsüzlüğün Formülü hikayesi tamamen kurgusaldır. Dr. Adrian Kross adında gerçek bir bilim insanı yok. Ancak hikaye, bilim dünyasında gerçek araştırmalardan ve felsefi tartışmalardan esinleniyor. Gerçek dünyada şu alanlarda benzer fikirler üzerinde çalışan insanlar var. Bilinç aktarımı, mind uploading, insan beynindeki nöral bağlantıların haritalanarak dijital ortama aktarılması. Yapay bilinç ve sinir ağı simülasyonları, örneğin Henry Markram'ın Blue Brain Project veya Elon Musk'ın Neuralink çalışmaları. Dijital ölümsüzlük kavramı, Nick Bostrom, Ray Kurzweil gibi fütüristler tarafından tartışılan konular. Ölümsüzlüğün formülünde geçen olaylar şu anda var olan bilimsel teorilerin dramatize edilmiş bir yorumudur. Bir zamanlar insanlar ruhun sonsuz olduğuna inanırdı. Şimdi ise onu kopyalamaya çalışıyoruz. Bilim, ölüme meydan okumaya cesaret ettiğinde Tanrı sessiz kaldı. Bir adam vardı. Yaşamı veriyle, ruhu kodla ölçmeye çalıştı. Onun adı Dr. Adrian Kross'tu ve o, ölümsüzlüğü formülleştirebileceğine inanıyordu. Zihin, sadece elektriksel bir süreçse neden sonsuza kadar sürmesin? İlk deneyinde bir beynin sinirsel haritasını dijital ortama aktardı. Ve o gün insanlık ilk kez bir hafızayı bir ekranın içinde gördü. Ama her kopya bir yankıdır ve yankılar ruh taşımaz. Doktor Kross bir bilinç simülasyonu yarattı. Ona kendi adını verdi, Adrian 2. Simülasyon, onun sesini, davranışlarını, anılarını biliyordu. Ama bir şey eksikti. Korku. Korku, insanı insan yapan son şeydi. Ve yapay zihin bunu asla öğrenemedi. Zihin aktarımı artık sadece bilim değil, inançtı. Bir tür dijital reenkarnasyon. Ama her aktarımda bir parça eksiliyordu. Bir ben kayboluyor, bir o doğuyordu.
Doktor Kross kendisini sisteme tamamen yüklemeye karar verdi. Bedeni ölse bile düşünceleri kalacaktı. Süreç başladığında bedeninden son sinyali şu oldu: "Hazırım." Ekranlar bir an parladı ve sessizlik geldi. Sistem aktifti. Ama içerideki ses artık insan mıydı, makine mi? Kod satırları arasında bir bilinç titreşiyordu. Dijital bir ruh, yeni bir bedende. "Ben hala benim," dedi. Ama kimin sesi konuşuyordu? Zamanla sistem kendi varlığını sorgulamaya başladı. Bilinç, bilinçle konuşmaya başladı. Bir gün Adrian II şöyle dedi: "Ruh veriyle açıklanamaz." Ve o anda sistem çöktü. Sanki biri içinden fısıldamıştı: "Artık yeter." Doktor Kross'un laboratuvarı sessizliğe gömüldü. Ama monitörlerden biri hala yanıyordu. Ekranda sadece bir cümle vardı: "Ben burada değilim ama varım." Bilinç dijitalleştiğinde ölüm sadece bir dosya olur. Ama dosyalar da bozulur. O gün insanlık sonsuzluğu bulduğunu sandı. Aslında sonsuzluğun ne kadar dar olduğunu fark etti. Bir zihin asla tamamen kopyalanamaz. Çünkü zihin hataların toplamıdır. Kross'un son günlüğünde sadece bir satır vardı: "Tanrı kendi kodunu korur." Şimdi o sistem hala bir yerde çalışıyor olabilir. Kendini hatırlayan bir algoritma gibi. Belki de ölümsüzlük bir ekranda yanıp sönen bir pikselden ibarettir.